Herkese merhabalar. Bugün sizlerle auf ön eki alan fiilleri göreceğiz. Daha önce an ve auf ön ekini alan fiilleri görmüştük. Bu fiiller auf ekini aldıkları zaman ilk anlamından ya çok farklı ya da ona benzer yeni anlamlar kazanıyor. Bu nedenle ön eki olan fiilleri ne kadar çok bilirsek hem günlük konuşmamızda hem dil bilgisi kurallarında hem de sınavda bir hayli işimize yarayacağına inanıyorum. Bugün göreceğimiz fiiller aufdecken, aufdrehen, aufklären, aufessen, aufnehmen, aufsetzen, aufstehen, aufhören, aufhängen, aufpassen, aufräumen, aufgeben, aufbauen, aufwachen ve aufmachen fiillerini bugün sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Her yine cümle içinde geçen gramatik kurallarını, isimlerin anlamlarını da tekrar etmiş olacağız. Evet, ilk fiilimiz aufdecken fiili. Aufdecken fiiline baktığımız zaman meydana çıkarmak, açmak, kapağını kaldırmak gibi çok farklı anlamları olan bir fiil. Cümle yapımıza göre hangi anlama geldiğini genel cümledeki diğer öğelere bakarak o şekilde tespit etmiş olacağız. Peter hatte das Geheimnis aufgedeckt. Peter hatte das Geheimnis aufgedeckt. Peter sırrı açığa çıkarmıştı anlamına geliyor. Cümlemiz Plusquamperfekt yapıda bir cümledir. Hatte'yi görüyoruz. Haben fiilinin Präteritum hali, aufdecken de burada perfekt halde yazılmıştır. Cümlemizde das Geheimnis'i görüyoruz. Das Geheimnis kelimesine baktığımız zaman sır, gizem, esrar gibi farklı anlamlara gelir. Diğer fiilimiz ise aufdrehen fiili. Aufdrehen fiili açmak, gevşetmek gibi anlamlara gelir. Ich habe die Flasche aufgedreht. Ich habe die Flasche aufgedreht. Şişeyi açtım, şişeyi gevşettim anlamına geliyor. Die Flasche de şişe anlamına gelir. Artikelleri lütfen unutmayalım. Die Flasche. Aufklären. Aufklären fiili aydınlatmak, bir şeyi açığa kavuşturmak anlamına gelir. Ich kann dich darüber aufklären. Ich kann dich darüber aufklären. Seni bu konuda aydınlatabilirim anlamına geliyor cümlemiz. Baktığımız zaman burada aufklären fiili en sonda. Çünkü können modal fiili kullanıldığı için mastar kök halinde cümle içinde yazılmıştır.
Evet, aynı zamanda burada darüber kelimesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir konu hakkında olduğu zaman bunun üzerine, bu konu hakkında gibi anlamlara gelir. İşte bu konu hakkında ya da bu konu üzerine seni aydınlatabilirim demiş oluyoruz. Burada küçük bir parantez açalım. Darüber fiili aynı zamanda adjektif yani sıfat olarak kullanıldığı zaman da örneğin belli bir şehir üzerinde anlatılıyorsa bunun üzerinde ya da belli bir yönde ise buna doğru, bunun üzerine gibi farklı anlamlara da gelir. Evet, aufessen fiili, yiyip bitirmek. Hani biz Türkçe'de deriz ya, her şeyi yiyip bitirdi, sildi, süpürdü. İşte bu o anlama geliyor. Könntest du bitte deinen Teller aufessen? Könntest du bitte deinen Teller aufessen? Tabağını bitirir misin lütfen? Ama burada dediğimiz zaman yani tabağındaki her şeyi tamamen bitirmek anlamına gelir. Biz anneler çocuklarımıza bunu çok severiz, söyleriz. Tabağındaki her şeyi bitir, bir şey yemek bırakma. İşte o anlamda kullanılıyor. Burada Teller tabak demek. Aynı zamanda aufessen fiilinin geçmiş zaman halde aufgegessen şeklinde yazılır. Essen fiili yemek yemekken aufessen fiili de bir şey yiyip tamamen bitirmek, silip süpürmek anlamına geliyor. Aufnehmen fiili. Baktığımız zaman fiilimizin anlamı kabul etmek, çekmek, almak, kaydetmek ya da işe başlamak gibi farklı anlamları olan bir fiildir. Die Firma hat dreißig neue Studenten aufgenommen. Die Firma hat dreißig neue Studenten aufgenommen. Şirket otuz yeni öğrenciyi kabul etti ya da işe aldı anlamına geliyor. Cümlemize baktığımız zaman Studenten. Studenten öğrenci olarak geçer fakat üniversite öğrencisidir. Yani yüksek öğrenim yapan öğrencileri denir Studenten ve öğrenciler şeklinde. Baktığımız zaman aynı zamanda die Firma firma demektir. Fiilimiz de aufgenommen olarak yazılmıştır. Burada dikkatinizi çekmek istediğim diğer bir noktada aufnehmen fiilinin nehmen hali. Biz nehmen fiilini A bir A iki'de görüyoruz. Bir şey almak anlamını da daha çok kullanıyoruz. Ama gördüğünüz gibi aufnehmen olduğu zaman nehmen almakken aufnehmen fiili çok farklı yeni anlamlara geliyor. Evet, diğer bir fiilimiz yine bunun gibi farklı anlamları olan aufsetzen fiili. Aufsetzen fiili giymek, takmak gibi anlamları olan bir fiildir. Fiilimizi baktığımız zaman biz setzen fiilini aynı şekilde A bir, A iki'de tanıyoruz. Setzen fiili bazı yerlerde oturmak, bazı yerlerde bir şey koymak gibi anlama gelirken auf ekini aldığı zaman giymek, takmak gibi çok farklı anlamlara geliyor. Ich habe meine Brille aufgesetzt. Ich habe meine Brille aufgesetzt.
Fiilde baktığımız zaman aufgesetzt şeklinde perfekt yapıya gelmiş. Gözlüğümü taktım anlamına geliyor. Die Brille gözlük demektir. Gözlüğü takarken aufsetzen fiili kullanılır. Evet, devam edelim konumuza. Diğer fiilimiz aufstehen fiili. Aufstehen fiili kalkmak, ayağa kalkmak anlamına gelir. Wir stehen jeden Tag um sechs Uhr auf. Wir stehen jeden Tag um sechs Uhr auf. Evet, ben her gün saat altıda kalkıyorum. Bunu wir olarak yazdım. Bu benim tamamen, e, her gün kalktığım saattir. Evet, aufstehen fiili de kalkmak, ayağa kalkmak, yataktan kalkmak anlamına gelir. Yataktan kalktığımız an, uyandığımız zaman farklı bir fiil, onu da birazdan göreceğiz. O da auf ekiyle başlıyor. Biz her gün saat altıda kalkarız ya da her gün saat altıda yataktan kalkarız anlamına gelir. Aufhören. Hören fiili duymak anlamına gelir. Ama aufhören fiili bırakmak ya da bir şeye son vermek anlamına gelir. Cümlemizi inceleyelim. Bitte hör auf, so viel Geld auszugeben. Bitte hör auf, so viel Geld auszugeben. Lütfen bu kadar çok para harcamayı bırak ya da bu kadar çok para harcamaya son ver anlamına geliyor cümlemiz. Evet, cümlemize baktığımız zaman hör auf dediğimiz zaman o zaman bırak anlamına gelir ve imperatif emir cümlesi olur. Biz bu nedenle başa bitte'ye ekledik. Yani lütfen diyoruz. Kibar bir şekilde birisinden rica ediyoruz. Bu kadar çok para harcamayı bırakmasını. Ama hör auf dediğin zaman bırak, son ver anlamına gelir. Viel Geld, çok Geld. So viel Geld çok fazla para anlamına geliyor. Geld kelimesi para demekken artikelini hatırlayalım. Das Geld. Devam edelim. Yeni fiilimiz aufhängen. Asmak anlamına geliyor. Bir şeyi duvara asmak, çamaşırı asmak. Bakalım cümle örneğimize. Sie möchten das Bild an die Wand aufhängen. Sie möchten das Bild an die Wand aufhängen. Resmi duvara asmak istiyorlar. Kim istiyor? Sie, onlar. Das Bild fotoğraf, resim anlamına gelir. Die Wand duvardır. Duvar anlamına gelir. An die Wand duvara anlamına geliyor. Burada an e, ekini kullanmış olduk. An edatını daha doğrusu ve aufhängen olarak fiilimizi sona yazdık. Çünkü möchten modal fiilini kullandık. Aufpassen, dikkat etmek.
Pass auf die Kinder auf. Pass auf die Kinder auf. Çocuklara dikkat et. Ya da pass auf dich auf. Kendine dikkat et anlamına gelir. Pass auf dich auf. Kendine dikkat et. Pass auf die Kinder auf. Çocuklara dikkat et. Das Kind çocuk demekken die Kinder çocuklar anlamına gelir. Çoğul halidir. Aufgeben vazgeçmek, bırakmak. Ich habe aufgegeben. Ben vazgeçtim. Ben bırakıyorum anlamına gelen bir cümle kullanmışız. Günlük hayatta sık kullanılan fiillerden bir tanesi. Geben fiili vermekken, onu da hemen üstünden tekrar geçelim. Hızlı bir şekilde değil. Geben fiili vermekken, aufgeben fiili de vazgeçmek ya da bırakmak anlamına geliyor. Aufbauen fiili yapmak, kurmak, inşa etmek, yaratmak. Die Arbeiter bauen viele Gebäude in der Stadt auf. Die Arbeiter bauen viele Gebäude in der Stadt auf. Burada baktığımız zaman die Arbeiter işçiler anlamına geliyor. İşçiler şehirde birçok bina inşa ediyor. Birçok bina kuruyor. Ya da birçok bina yaratmak pek olmaz ama inşa ediyor, yapıyor anlamına geliyor cümlemiz. Burada in der Stadt diyoruz çünkü wo datif olduğu için. Die Stadt şehir demekken der Stadt Stadt'ta yani şehirde anlamına geliyor. İsmin E A hali. Viele Gebäude de çok bina anlamına gelir. Diğer fiilimiz aufwachen. Biraz önce bahsettiğim fiilimiz. Aufstehen yataktan kalkmak. Aufwachen fiili de uyanmak. İşte gözümüzü açtığımız o an aufwachen oluyor. Er ist heute spät aufgewacht. Er ist heute spät aufgewacht. O bugün geç uyandı. Spät geç demek, heute bugün demek. Evet, az kaldı, fiillerimizi bitiriyoruz. Çok kullanılan bir fiil. Aufmachen fiili, açmak. Önemli fiillerden bir tanesi. Evet, açmak anlamına gelir. Fakat bizim burada dikkat etmemiz gereken bir şeyi bizim açmamız. Yani örneğin buradaki önce cümleyi okuyayım, daha sonra diğer örnekleri vereyim. Konuyu karıştırmayalım. Kannst du bitte das Fenster aufmachen? Kannst du bitte das Fenster aufmachen? Pencereyi açabilir misin lütfen anlamına gelir. Das Fenster pencere demektir. Buradaki aufmachen fiilinin açmak anlamı kapı, pencere gibi böyle bizim kendimizin fiziksel olarak bir şeyi açmak anlamına geliyor.
Bir de anmachen fiili var. Onu anda görmüştük ama her zaman bir şeyleri fazladan söylemenin bir zararı olmayacağına inanıyorum. Anmachen fiili de açmak anlamına gelir. Fakat burada daha çok elektronik eşyalarda, elektrikli eşyalarda açmak anlamındadır. Kapıyı, pencereyi açarken anmachen diyemeyiz. Elektrikli eşyaları açarken anmachen fiilini kullanırız. Örneğin radyo, televizyon, ışık, ocak bu gibi şeyleri açarken anmachen fiilini kullanıyoruz. Bunu da lütfen karıştırmayalım ve son fiilimizi görüp auf'la başlayan fiilleri bitirelim. Aufräumen fiili. A birin sonunda A ikide öğrendiğimiz ayrılabilen trennbar fiillerden bir tanesidir. Aufräumen fiili toplamak anlamına gelir. Ich habe den ganzen Tag mein Zimmer aufgeräumt. Ich habe den ganzen Tag mein Zimmer aufgeräumt. Bütün gün odamı topladım. Aufräumen fiili geçmiş zamanda perfekt yapılırken haben fiili kullanılır. Aynı zamanda fiilin ortasına Partizip zwei G E eki getirilir. Aufgeräumt şeklinde yazılır. Das Zimmer oda demektir. Mein Zimmer benim odam anlamına gelir. Ganzen Tag bütün gün. Tag gün demek. Ganzen bütün anlamına gelir. Ganzen Tag bütün gün. Tabi burada artikeli de söylememiz lazım. Din, den, neden den şeklinde yazılıyor? Çünkü Tag kelimesinin artikeli der'dir. Biz bunu okurken den şeklinde okuyoruz. Evet, bütün gün odamı toplamak için de Ich habe den ganzen Tag mein Zimmer aufgeräumt şeklinde bir cümle kullanabiliriz. Geçen güne bir arkadaşımız topluluk sekmesinde sorduğum, e, soruların bir tanesinin altına yorum yazmıştı. Haben fiili konuşulurken neden e ekini yutuyorlar diye, hab şeklinde söylüyorlar diye. Almanca'da günlük hayatta bu işte bu, e, konuşulduğu zaman sokak dili ya da günlük konuşmalarda genellikle evet haben fiilini ich hab şeklinde söylüyor, söylüyorlar. Ama doğrusu tabii ki ich diyorsak ich habe dememiz gerekiyor. Örneğin bir sınavda konuşurken, konuşma sınavındaysanız ya da yazarken mutlaka ich habe şeklinde yazmanız gerekir. Ama dışarıda birisiyle konuşurken ich hab diyebilirsiniz. Ich hab den ganzen Tag mein Zimmer aufgeräumt şeklinde. Ama belirttiğim gibi bu sokak Almancası. Yani sokak Almancası, biriyle sohbet etme Almancası ama yazılı bir yerde, resmi bir yerde bir eğer sınava giriyorsanız, kendinizi tanıtıyorsanız mutlaka ich habe şeklinde demenizi öneririm. Evet, bugünkü konumuzu tamamlamış olduk. Sizlerle birlikte bugün auf'la başlayan bir sürü yeni fiil öğrendik.
Gramatik kurallarını, isimleri ve artikellerinden de üzerine geçtik. Yeni bilgiler ekledik. Sizlerden ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz, size bir faydası dokunduysa lütfen videoyu beğenip çok küçük bir yorum yaparsanız videodan faydalanmış olduğunuzu anlarım. Aynı zamanda eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olup lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Hem hazırlamış olduğum çalışmalara, hem topluluk sekmesindekilere, hem de bazı videolara hemen daha çabuk şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.